Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda sizlere özel bir içerikle tekrardan karşınızdayım. Huawei'nin P otuz Lite telefonunu inceleyeceğiz bugün. Orta düşük sınıf bir telefon sınıfına giriyor Huawei P otuz Lite. Bu sebeple birçok kişi tarafından tercih ediliyor. Teknoloji meraklıları da tercih ediyor bu telefonu. otuz otuz beş yaş üstü, kırk yaş üstü insanlar da tercih edebiliyor bu telefonu. Gerçekten genel kesime hitap eden bir telefon. Kur farkı nedeniyle biliyorsunuz iPhone fiyatları çok arttı. Uygun maliyetli, güzel bir telefon arayanlar için Huawei P otuz Lite'ı inceledim ve sizlere Huawei P otuz Lite hakkında detaylı bilgilendirme yapacağım. Huawei P otuz Lite benim bir önceki telefonum. Yaklaşık üç dört sene arasında ben bu Huawei P otuz Lite cihazımı kullandım. Çok temiz baktığım için cihazıma şu an sıfır ayarında. Kutu açılımı gibi de olabilir bir yandan. Gördüğünüz gibi kutusu bu şekilde zaten Huawei P otuz Lite'ın ön ve arka yüzü göründüğü gibi bu şekilde arkadaşlar. Kutusu bayağı bir kalın çünkü eskiden biliyorsunuz cihazlarımızın içerisinde yanında cihazımızla beraber gelen adaptör ve kablo ve kulaklıklar nedeniyle telefon kutuları bildiğiniz gibi kalındı arkadaşlar. Bu sebeple böyle kalın bir kutuda geliyor cihazımız gördüğünüz gibi. Gelelim kutu içeriğinden neler çıktığına. Önce onları göstereyim sizlere. Kutuda eksikler olabilir. Çünkü dört sene yakın bu cihazı kullandım ben. Kutuda neler çıktığını tabii ki sizlere tarif edeceğim. Ama kutudan çıkmayabilir. Onu belirteyim şimdiden. Ben şu şekilde arkası renkli olan Huawei P otuz Lite mavi modelini tercih etmiştim. yüz yirmi sekiz gigabayt telefonumun kapasitesiydi. Bana gayet yeterli gelmişti. Tabii ki artısı arkadaşlar bu Huawei cihazlarına ekstradan hafıza kartı takabiliyor olmanız. Arka yüzü de gösterdiğim gibi bu şekilde. Ön yüzü ise bu şekilde. Telefonumuzun arkasında kameramızın kırk sekiz megapiksel olduğu yazıyor ve marka model numarası yazıyor arkadaşlar. Mavi model rengi sebebiyle çok tercih ediliyor. Ben de rengi sebebiyle tercih ettiğim bir telefondu arkadaşlar açıkçası. Çünkü böyle bir modeli ben istiyordum. Siz de bu renk bir telefon düşünüyorsanız size yardımcı olmuş olur bu video. Gelelim kutu içeriğinden başka nelerin çıktığına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu üç tane kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve birçok dilde bulunan akıllı hızlı kullanım kılavuzumuz bu şekilde kutumuzun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Bir diğer önemli kutudan çıkan malzememiz hattımızı takmak için kullandığımız iğne.
Kutumuzun diğer kısmında ise şu an benim temsili olarak koyduğum adaptörünüz çıkacak arkadaşlar. Eski cihazlarda bahsettiğim gibi adaptör yer alıyordu. Yeni cihazlarda adaptörler de yavaş yavaş kalktı. Adaptörler ve kablolar. Huawei P otuz Lite'da ise adaptörümüz kutuda geliyor arkadaşlar. Bu benim temsillik olarak koyduğum bir adaptördü arkadaşlar. Bunu da şimdi bir kenara kaldıralım. Gelelim özelliklerimize. P otuz Lite'ın yüz yirmi sekiz gigabayt özellikli telefonunu aldım ben. Hafıza kapasitesi bakımından gayet yeterli oluyor. Bahsettiğim gibi ekstradan hafıza kartı takarak hafıza oranınızı arttırabiliyorsunuz. Resimleri, dosyaları bu şekilde hafızanızda saklayabiliyorsunuz. Telefonumuzun kamerasına gelecek olursak bir diğer en önemli özellik bence çıktığı dönemdeki iPhone modellerine göre gerçekten kamerası birçok telefondan daha iyiydi. Birçok iPhone modelinden daha iyiydi. Belki abartı gibi olacak ama neredeyse hepsinden iyiydi diyebilirim. Çünkü yani iPhone olan arkadaşlarımla aynı fotoğrafı çekip daha kaliteli görüntü aldığım oldu. Özellikle gece modu kısmında gerçekten telefon çok başarılı. iPhone'un o yıllarda çıkardığı telefonların hiçbirinde gece performansı yoktu. Bunu açık açık söyleyebilirim. Şu an için tabii ki de yeni nesil iPhone modelleriyle mücadele etmesi pek mümkün değil. Açıkçası Huawei P otuz Lite giriş orta sınıf bir telefon diyebiliriz. Artık yavaş yavaş tabii ki de çıktığı yıla göre eskidi arkadaşlar. Bunu iki kere iki dört söylememiz lazım. Bir diğer en önemli konu donma konusu. Birçok kişi bunu merak ediyor biliyorum. Android telefon kullanıyoruz. Telefonumuz donuyor mu? Arkadaşlar Samsung telefonlarda da ben donma yaşayan cihazlar gördüm. Huawei P otuz Lite'ın tek donduğu yer açıkça söylemek gerekirse Instagram arkadaşlar. Instagram'da story atarken eğer aktif olarak kullanıyorsanız story atarken herhangi bir işlem yaparken Instagram kısmında donduğunu ben telefonu gördüm. Ama diğer uygulamalara gelecek olursak video çekme konusunda, fotoğraf çekme konusunda, diğer birçok konuda hiçbir şekilde donduğunu görmedim telefonumun. Benim tek şikayetçi olduğum konu tabii ki diğer her telefonda olduğu gibi pil sağlığının düştükten sonra pilimin artık yetersiz kalması. Yanımda powerbank taşımam sürekli. Bu nedenle zaten cihazımdan gittikçe soğumuştum. Günümüzün tüketim çılgınlığıyla gelen bir sorun arkadaşlar. Bütün telefonların kullanım ömrüne göre yavaş yavaş pil ömrü azalıyor ve artık bir süre sonra pil açısından o cihazı kullanamıyorsunuz. Açıkçası Huawei P otuz Lite günümüz teknolojisinden biraz geri kaldı diyebiliriz. Bahsettiğim gibi çıkış yılı neredeyse iki bin on dokuz yılına dayanıyor. Bu sebeple bu telefonu almak isteyenler çok aşırı bir beklenti içerisine girmesin. Huawei P otuz Lite'ın kullanım amacı kesinlikle iş ve performans olmamalı. İşiniz eğer bir sosyal medya işi ise, işiniz bir teknoloji işi ise telefonun donmasıyla beraber bazı konularda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yalnız hafıza bakımından, kamera bakımından ve ilk senelerdeki performansı açısından gerçekten birçok iPhone modelinden daha iyi bir performans gösteriyordu o zamanın teknolojisine göre. Huawei P otuz Lite'ı Ben açıkçası genç arkadaşlarımıza çok fazla önermem. Teknoloji artık hayatımızın içerisinde. Bu nedenle teknolojiyi çok fazla kullanan bir insan için, uygulamaları çok fazla kullanan bir insan için Huawei P otuz Lite gittikçe size sıkıntılar çıkartabilir. Yakın zamanda çok fazla olması muhtemel değil tabii ki. İlk yıllarda telefonunuzu sağlıklı şekilde kullanırsınız. Ama günümüz teknolojisine göre artık eskide kaldı Huawei P otuz Lite'ın içerisindeki teknolojiler. Bunu belirtmem gerekiyor. Ben telefonu alayım, arada bir YouTube'a girer çıkarım, biraz müzik dinlerim. İşime gider gelirken kullanırım, arada bir Instagram'da gönderilere bakarım, postlara bakarım, bir şeyler takip ederim diyorsanız Huawei P otuz Lite'ı aldığınız takdirde bir sıkıntı yaşamazsınız. Lakin aldığınız telefondan sonuna kadar bir performans bekliyorsanız fiyat performans açısından alınabilir bir cihaz. Bahsettiğim gibi teknolojisi bir tık geride kaldı. Artık bu iki kere iki dört. Tabii ki de Türkiye'de herkes yüksek model bir iPhone'a sahip olamıyor. Alternatif telefon arayışlarına giriyoruz. Daha uygun, daha performans yüksek telefon arayışlarına giriyoruz. Amacınız performans bekliyorsanız Poco modellerini tercih edebilirsiniz. Bu da benim nacizane bir tavsiyem olur arkadaşlar. Özellikle kamera açısından da sizi üzmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ben kamerasından çok çok memnundum. Çünkü o zamanın teknolojisiyle dediğim gibi kamerası gayet iyiydi. Bu sebeple girdiğim ortamlarda, bulunduğum ortamlarda çektiğim fotoğrafları arkadaşlarım bizzat benden istediler, yollamamı istediler. Huawei P otuz Lite'da bir diğer belirtmem gereken en önemli husussa RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefonumda dört gigabayt olarak yer alıyor. O yüzden P U B G gibi performans isteyen oyunlarda ayarlarınızı biraz düşürerek rahatlıkla bu cihazla online oyunları da oynayabilirsiniz telefonunuzu indirerek. Oyunlar zamanla pil ömrünüzü daha hızlı tüketiyor. Ben açıkçası uzun yıllardır telefonda oyun oynamayı, uzun süre telefonu yormayı mümkün olduğunca çok yapmamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten pil ömrünüzü azaltan durumlar bunlar. Günümüz şartlarında oyun oynamadan da zaman geçmiyor. Birçok insan artık elinde telefonla metroda, toplu taşıma araçlarında, yeri geldiğinde okuldan, işten eve döndükten sonra oyunlarımızı oynuyoruz. Açıkçası oyun oynamak istiyorsanız bu telefon orta ayarlarda sizi anca kurtarır. Çok yüksek bir oyun performansı da beklemenizi ben önermiyorum. Bir diğer belirtmem gereken önemli husussa telefon cihaz kilit ayarları. Telefonu arkada bulunan parmak izi kısmından açabiliyorsunuz. Bir diğer önemli husus da geçmiş yıllara nazaran biliyorsunuz iPhone'larda sık sık sorulan soru yüz tanıma teknolojisi arkadaşlar. Huawei P otuz Lite O dönemde çıktığı yıla göre yüz tanıması koymuş bu telefona. Bir iPhone kadar hızlı olmasa da yüz tanıma size yüzünüz gerçekten iyi bir şekilde okuyor ve cihaz kilidini yüz tanımayla açabiliyorsunuz. Bu gerçekten P otuz Lite'da çok takdir ettiğim bir teknoloji. O dönemin şartlarına göre bunu telefonda kullanmaları çok başarılı bir şey bence. Huawei P otuz Lite'ın ön kamerası yirmi dört megapiksel arkadaşlar. Ön ve arka kamerası da bin seksen piksel videoyu destekliyor. Arka tarafta bulunan üç tane kameramız var. Biliyorsunuz yeni telefonlarda da bu durum var. İkinci ve üçüncü kameralar ultra ve geniş açı için konulan kameralar arkadaşlar. Huawei P otuz Lite'da da ultra ve geniş açılı fotoğraf ve video çekmeniz mümkün arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik olarak aklınızda bulunsun. Huawei P otuz Lite'ın uzunluğu bir nokta elli bir milim. Yan taraftaki genişliği ise yaklaşık yedi milim civarında. Huawei P otuz Lite hakkında son bilgilerim ise, çarpıcı bilgilerim ise şunlar olacak. Kutu içeriğinden bu arada kulaklığımız da çıkıyor. Onu belirtmem gerekiyor. Birçok telefonda kulaklık diye bir şey yok artık, biliyorsunuz arkadaşlar. Huawei P otuz Lite kulaklık ile geliyor size. Ve bir diğer çarpıcı özellik, iki bin on dokuz yılında çıkan bir telefona göre N F C özelliği olması. İstanbul kartınıza ya da başka kartınızı yükleme yapabiliyorsanız N F C özelliğiyle ödeme noktasında uğraşmadan direkt telefonun arkasına dokundurarak yapabiliyorsunuz. Bu özelliği ben özellikle son zamanlarda çok kullanıyorum. Toplu taşımayı kullanan biri olarak N F C özelliğini çok fazla kullandım. Akbilimi telefonun arkasına yaklaştırdığım an yüklememi karta gerçekleştiriyor. Yoluma devam edebiliyordum. Bu çok önemli bir özellik. Özellikle İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İlk yıllarda kullandığınız cihazı açtığınız yıllarda pil ömrünüzün yüzde yüz olması nedeniyle cihazınız sizi bir tam gün rahat şekilde götürüyor. Tabii ki bu kullanım alışkanlıklarına göre değişiyor. Oyun oynarsanız bir gün boyunca tabii ki de dayanmaz. Pil ömrü tüketen uygulamaları açmadan bu telefon sizi rahatlıkla yirmi dört saat boyunca şarjsız bir şekilde götürüyor. Ayrıca hızlı şarj desteği olması da bir diğer artısı. Yaklaşık yüz beş dakika, yüz dakika civarında bir saati ufak bir süre geçerken cihazınız yüzde yüz şarj olmuş oluyor. P otuz Lite'ı almak isteyenler için bu videoyu çektim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sorularınız varsa aşağıda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp paylaşırsanız arkadaşlarınızla çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.